19. bölüm tavsiyelerine hoş geldiniz. Bu bölüme başlamadan önce küçük bir açıklama yapmak isterim. Pia Mater'in devamı olan yeni kitabımı toparlamam gerektiğinden bir süredir sizlerden uzak kalmak zorunda kaldım. Bu süre içerisindeki anlayışınız ve sabrınız için teşekkürler. Merak edenler için söyleyeyim, kitabın bitmesine çok az kaldı. Umarım en kısa zamanda yine yeni bir kitabın sayfalarında yollarımız kesişecek. Tavsiyelere dönecek olursak bugün de vereceğim tavsiyelerin hiçbirinde spoiler yok. O nedenle rahatlıkla izleyebilirsiniz. Gerekli tüm linkler de açıklama kısmında yer almakta. Malum karantina günlerinde çok fazla insan sizlere film tavsiyesinde bulundu. O nedenle ben bugün sizlere çok az kişinin bildiği güzel bir film tavsiye edeceğim. Eğer bir şekilde yolunuz Agatha Christie kitaplarıyla kesiştiyse bu filmden ekstra bir zevk alacağınızı belirteyim. Yıl 1912. Oldukça zengin İngiliz bir aile kendi aralarında düzenledikleri bir yemekte genç kızlarının nişanını kutlamaktadır. Tam o sırada beklemedikleri bir misafir kapılarını çalar. Tanımadıkları bir polis müfettişi intihar eden bir kadınla ilgili bilgi toplamak için gelmiştir. Az önceki yemek salonu bir anda Agatha Christie'nin romanlarındaki o müthiş atmosfere dönüşür. Filmi izlerken sanki bir tiyatro oyunu izliyormuş gibi hissedeceksiniz çünkü bu eser İngiliz yazar John Priestley tarafından 1945 yılında yazılmış olup tüm dünya üzerinde en çok sergilenmiş tiyatro eserlerinden birisidir. Yıllar içerisinde birçok ödül ve sayısız seyirciye ulaşmıştır. Filmimizin çok çeşitli uyarlamaları olsa da benim sizinle paylaşacağım 2015 yılında televizyonda yayınlanması için çekilmiş olan BBC yapımı. Filmimizin adı An Inspector Calls. Yayınlandığı dönemde İngiltere'de epey ilgi gören bu yapımın puanı şimdilik 7,7. Ama sizin de gördüğünüz üzere oy veren kişi sayısı oldukça az. Toplumlar arasındaki sınıf farkı ve bunların hayatımıza yansıması muazzam bir kurgu içerisinde verilmiş. Filmin en önemli özelliği vermek istediği her türlü duyguyu size kuvvetli bir şekilde hissettiriyor olması. Bunu sağlayan sadece hikayenin gücü değil, başta müfettiş olmak üzere sergilenen harika oyunculuklar ve ortamın sizi içine çekecek kadar büyüleyici olması filmin diğer avantajları. Son olarak bu tarz yapımlara alışkın kişiler film sırasında bir yerlerde "Tamam canım, mesele anlaşıldı" diyeceklerdir. Ama birazcık daha sabredebilirseniz eğer meselenin pek de anlaşılmamış olduğunu göreceksiniz. Tadını çıkara çıkara izleyin. SBT serisini takip edenlerin hatırlayacağı üzere 4. bölümde sizlerle çok sevdiğim Millennium serisini paylaşmıştım. İsveç yazar Stieg Larsson, polisiye gerilim türünde 10 kitaptan oluşacak bir seri yazmayı planlasa da ne yazık ki ilk 3 kitaptan sonra hayatını kaybetmişti. 4. kitap ve seriyle ilgili taslaklara ulaşan yayın evi de seriyi tamamlaması için David Lagercrantz adlı bir yazarla anlaşmıştı. Dediğim gibi tüm bunlardan zaten 4. bölümde bahsetmiştim. Tekrar konuyu açmamın sebebi Biraz gecikmeli olsa da yakın dönemde bitirdiğim serinin 4. kitabı Örümcek Ağındaki Kız ve yaşadığım devasa hayal kırıklığı. Bildiğiniz üzere Stieg Larsson o kadar şanssız bir yazardı ki 3 kitabını da bitirmiş olmasına rağmen hiçbirinin basıldığını göremedi. Nöronlarından çıkan Lisbeth Salander adlı karakterin tüm dünyayı kendisine hayran bıraktığına şahit olamadı. Ama görünen o ki bu büyük şanssızlık ölümünden sonra da Larsson'ın peşini bırakmayacak gibi duruyor. Zira seriyi yaşatması için anlaşılan yazar bırakın yaşatmayı, adeta yaşayan seri ve karakterleri öldürmüş, üzerlerine de birkaç ton beton dökmüş gibiydi. Larsson'ın müthiş betimlemeleriyle görmeye alışkın olduğumuz karakterlere dünyanın en saçma cümlelerini kurdurtmaya çalışmış, inanılmaz başarısız bir girişim var karşımızda. Zaten beklentim yüksek değildi ama bu kadar da kötü olmamalıydı. Daha da üzücü olan kısım serinin 5. ve 6. kitaplarının da yine aynı yazarla hazırlanmış olması. İşte böyle durumlarda keşke Lisbeth Salander gerçek olsaydı diye düşünüyorsunuz. Muhtemelen ilk ziyaret edeceği kişi David Lagercrantz adlı bu yazar olurdu. Bu bölümün en fazla öne çıkacak olan tavsiyesi kesinlikle size önereceğim bu dizi olacak. Şimdi bu dizimizin özelliği de yine çok az kişi tarafından bilinmesi. Üstelik ilk sezonu 2012 yılında yayınlanmış olmasına rağmen. Saçma sapan dizilerin ısrarla hayatımıza sokulmaya çalışıldığı bir dönemde bu dizinin nasıl gözden kaçmış olduğunu hala anlamıyorum. İngiliz yapımı polisiye dizimizin adı Line of Duty. Emniyet içerisindeki yolsuzlukları araştıran bir polis birimi ve bu birimde görevli polislerin hikayesini anlatan harika bir iş. Normalde bu tarz diziler genelde ilk sezon yüksek bir performans sergiler ve diğer sezonlarda bu performans giderek azalır. Ama bu dizide giderek daha da ilginizi çekecek harika bir kurgu var. 24 dizisinin yarattığı gerilim ve heyecanı andıran bir yapısının olduğunu da belirtelim. Dizimizin puanı 8,6 ve şu an için yayınlanmış 5 sezon ve 29 adet bölüm var. İki küçük notla bitirelim. Dizinin ilk bölümünün başlangıç kısmı aceleye getirilmiş kötü bir prodüksiyonmuş gibi gözükse de buna aldanmayın lütfen. Devam eden hikayede, oyunculuklar da oldukça doyurucu. İkinci notum da Netflix ile ilgili. 2-3 hafta öncesine kadar burada yayınlanmakta olan dizi Netflix'in anlaşmayı sonlandırması nedeniyle artık bu platformda yer almayacakmış. Gerçekten tebrik ederim.
SBT'nin önceki bölümlerini izlemiş olanlar tavsiye ettiğim şarkılardan yola çıkarak ilgilendiğim müzik tarzını aşağı yukarı tahmin edebiliyorlardır diye düşünüyorum. Bilmeyenler için kısaca ilgilendiğim müzik tarzının heavy metal olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu dile getirmemin nedeni bugün sizlerle paylaşacağım şarkı normalde tarzım olmayan ve dinlemekten pek de hoşlanmadığım bir türe ait. Ama şarkı çok güzel. Gerek yakaladığı ritim gerekse de sözlerin içeriği bir şekilde duygularınıza dokunmayı başarıyor. Şimdi detaylarını çok fazla bilmesem de şu isimli genç bir arkadaşımız Coffee diye bir şarkı yazıyor. Daha sonra bir başka arkadaş bu şarkının sadece giriş kısmını mixleyip üzerine de bir takım sözler yazarak şarkıyı bambaşka bir hale getiriyor. TikTok ve diğer sosyal platformlar aracılığıyla patlayan bu şarkının her biri milyonlar seviyesinde izlenmiş bir sürü klibi var. Benim sizinle paylaşacağım ise Nisan başında yayınlanmış olan orijinal klibi. Özellikle lise kuşağı arasında şimdiden bir efsaneye dönüşmüş olan bu şarkıyı henüz dinlemediyseniz kesinlikle bir şans verin. Bugün sizlerle paylaşacağım bonus tavsiyesi bir film olacak. 2006 yılında yayınlanmış olan bu filmin çok da ilgi görmediğini baştan belirteyim. Aslında filmin kurgusu müthiş bir tespite dayanıyor. Zaten filmin hemen başında yapılan bu tespitin yer aldığı video dönemin en popüler sosyal medya platformu olan Facebook üzerinde deli gibi paylaşılmıştı. Yapılan tespit en özet haliyle şöyle. Zeki ve başarılı insanlar çocuk yapmadan önce çok fazla düşündükleri için ya bir çocuk yapıyorlardı ya da hiç yapamıyorlardı. Diğer taraftan hayata dair hiçbir endişesi olmayan zeka seviyesi düşük insanlar ise deli gibi üremeye devam ediyorlardı. Sonuç olarak popülasyonda zeki insan sayısı azalırken düşük zekalı insan sayısı hızla artıyordu. Sayısal çoğunluk aynı zamanda ülkenin yönetim biçimini de belirlediğinden gelecekte karşımıza inanılmaz bir toplum modeli çıkıyordu. En çok sevilen Amerikan güreşçisinin başkan olarak seçildiği, tarlalar daha iyi ürün versin diye ekinlerin enerji içecekleriyle sulandığı fantastik bir dönemden bahsediyorum. 14 yıl önce çekilmiş olan bu filmimizin adı Idiocracy. Bu bölümde bonus olarak bu filmi paylaşmamın nedeni ise günümüzde yaşadığımız ilginç durumlar. Normalde film insanlığın yaklaşık 500 yıl içerisinde böyle bir seviyeye geleceğini öngörse de günümüzde şahit olduğumuz inanılmaz olaylar muhtemelen o kadar da beklemeyeceğimizi gösteriyor. Zira korona salgını nedeniyle Amerika'daki karantina uygulamalarına saçları kesilemediği için karşı çıkanlardan tutun, virüsü öldürmek için dezenfektanların vücuda enjekte edilip edilemeyeceğini sorgulayan bir Amerikan başkanına kadar Muazzam bir zeka seviyesi söz konusu. Tekrar altını çizeyim. Filmin ele aldığı felsefe çok ama çok kıymetli. Tek sorun bu fikri işlemede bir miktar başarısız olmaları. Ama bugünlerde özellikle izlenmesi gereken filmlerden olduğunu belirtelim. Ortapia'da yayınlanan her videoda sizlere adınıza özel imzalı kitaplar hediye ettiğimizi unutmayın lütfen. Umarım tavsiyelerim hoşunuza gider. Sizlerden ricam yapacağınız yorumlarda spoiler kullanmamanız. Paylaştığım tüm tavsiyelere ait ilgili linkler aşağıda açıklama kısmında yer almakta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.